Ne oldu burada çocuklar? İnanmıyorum, ne yaptınız siz? Ne oldu yanağına?
Şeker yedik.
Şekerleri yediniz, ne oldu? Dişleriniz mi ağrıyor?
Evet.
Gerçekten mi? Bakayım, şişmiş mi yoksa? Ay, bakayım Fatih Selim. Yanağı şişmiş bu çocukların, dişleri çürümüş. Arkadaşlar bakın Fatih Selim ve Yusuf'a ne getirdim. Bir kocaman kutu dolusu lollipop, toy box, sürpriz yumurta, metre sakız. Çocuklar bakın size ne getirdim. Bak bir kutu dolusu, elim çok yoruldu, alır mısınız? Yavaş yavaş. Bak ama bir şey söyleyeceğim. Hayır hayır açma. Bir şey söyleyeceğim. Bunu ne için getirdim biliyor musunuz? Arkadaşlarınıza dağıtmak için. Parkta arkadaşlarınıza dağıtın diye bir kutu dolusu şekerlemeler. Sakın yemeyin siz, tamam mı? İçeri kadar gidiyorum, hazırlanıyorum, geliyorum. Beni bekleyin burada.
Tamam tamam.
Ben hazırım, artık gidebiliriz. <gasps> Ne oldu burada çocuklar? İnanmıyorum, ne yaptınız siz? Ne oldu yanağına?
Şeker yedik.
Şekerleri yediniz, ne oldu? Dişleriniz mi ağrıyor?
Evet.
Gerçekten mi? Bakayım, şişmiş mi yoksa?
Ay bakayım Fatih Selim. Yanağı şişmiş bu çocukların, dişleri çürümüş. Çünkü çok şeker yemişsiniz. Ay burada paketler açılmış, atmışlar kenara sakızları.
Sadece iki tane yedik.
İnanmıyorum. Ama ben size demedim mi bunları çocuklara dağıtacağız parkta yemeyin diye. Olamaz arkadaşlar. Çok kötü oldu şu anda. O zaman bunun çözümü ne biliyor musunuz? Madem öyle sizin dişçiye gitmeniz gerekiyor. Evet. Hayır, kaçamazsınız. Sizin dişçiye gitmeniz gerekiyor. Maalesef. Maalesef. Şeker yediniz, başınıza bunlar geldi. Sizin bir dişçiye gidip tedavi olmanız lazım. Ama hiçbir şey yapmıyor ki dişçiler. Sadece tedavi edecek. Seni iyi olmanı sağlayacak. Fatih Selim neredesin? Gel. Hadi kalkın, hazırlanın, dişçiye gidiyoruz. Parka gidip çocuklara şeker dağıtacaktık. Ama gelin görün ki bu çocukların <laughs> bir de hala yanına bir şeyler alıyor.
Şunu da alayım.
Sizin yüzünüzden parka gidip şeker dağıtmak yerine dişçiye gidip diş tedavisi olacağız. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bunları hemen toplayalım. Dönüşte de çocuklara yine parkta dağıtırız bunları. Toplayalım, tamam mı çocuklar? Tamam, hadi biz gidiyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.